Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Mustafa Biçer. Bugün sizlerle MSÜ kampımızın 5. videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda proteinler konusunu hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen şöyle başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, bizler protein derken bileceğimiz en temel şey tüm canlıların proteinlerin kendilerine özel olduğudur. Bakın, tüm canlılar mutlaka protein sentezliyor. Protein sentezleyen organelimiz de ribozomdu. Dolayısıyla tüm canlılarda mutlaka ribozomda vardır diyeceğiz. Ve bakın, canlılar proteini sentezlerken her canlı kendine özel bir şekilde buradaki amino asitleri sıralamaya çalışacak. Bizler protein derken bunlar tabii ki organik maddelerdi. Bunların yapısında mutlaka karbon, oksijen, hidrojen bulunmak zorunda. Ve bütün proteinlerde mutlaka azot da bulunuyor. Yani çok net bir şey söyleyebiliriz. Diyebiliriz ki bütün proteinlerde, hatta bakın bütün amino asitlerde mutlaka azot elementi vardır diyeceğiz. Bir de ekstradan proteinlerde kükürt de bulunabiliyor. Ve arkadaşlar, inorganik maddelerden kükürtün de en önemli özelliği proteinin yapısına katılmasıdır diyebiliriz. Proteinler yapı taşları amino asitlerdi. Ve bakın, bir amino asitin yapısında temelde 3 tane grup bulunuyor. Bunlar amino grubu, karboksil grubu ve radikal gruptur. Amino grubuna şöyle bakarsak bakın şurada gözüküyor. İçerisinde azot var. Karboksil grubuna şöyle bakarsak içerisinde hidrojen, oksijen ve karbon da bulunuyor. Ve radikal grupta bakın farklı şekilde gösterilmiş. Bir kere arkadaşlar radikal grup değişebiliyor. Yani bir amino asitte amino grubu ve karboksil grubu ortak olarak bulunacakken radikal grubunun yapısı değişebilecek. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Amino asitlerin farklı olmasının temel nedeni radikal grupların farklı olmasıdır. O zaman ben şöyle bakmam gerekirse radikal grubu şöyle dışarıya çıkarttığımız zaman diyeceğiz ki bakın bütün amino asitlerde mutlaka azot, hidrojen, karbon ve oksijen bulunur diyebiliriz. Peki ben demiştim ki bazı gruplarında kükürt de bulunabilir. Acaba bir amino asitte kükürt varsa o hangi gruptadır diye sormak gerekirse bu sefer cevabımız radikal grup çıkacak. Yani arkadaşlar hidrojen, karbon, oksijen ve azot dışında bir amino asitte farklı bir element varsa bunun bulunacağı yerde mutlaka radikal gruptur diyebiliriz.
Yine bakın proteinler amfoter bileşiklidir. Yani bunlar asite karşı baz, bazlara karşı ise asit gibi davranabiliyor. Proteinlerin amino grubu burası arkadaşlar. Burası bizim baz grubumuzdur. Karboksil grubu ise bakın asit grubudur. Bunu çoğu zaman öğrencilerimiz karıştırılabiliyor. İşte bakın karboksil grubunda OH bulunduğu için bazen buna öğrencilerimiz baz grubu diyebiliyor. Bakın buradaki karboksil grubu asit grubudur. Bunu asla unutmayacağız. Amino grubu ise baz grubudur. Zaten bakın molekülün ismi de şöyle söylenebilir. Bakın şuradan söyleyeceğiz. Amino asitler diyeceğiz. Yani amino grubu bazdır. Karboksil grubu ise asittir bizim dememiz gerekiyor. Ben neye dikkat edeceğim? Bir kere bakın protein sentezini ribozomlar gerçekleştiriyor. Yani bir canlımızda bulunan ribozom protein sentezi yapabiliyor. Başta söylediğimiz gibi ve tüm canlılarda bakın mutlaka ribozom da var. Ancak amino asitlerin sentezini bakın ribozomlar yapmıyor. Bu çok çıkıyor denemelerde. Evet, proteini ribozom sentezler ancak amino asitleri ribozom sentezlemiyor. Peki ribozom ne iş yapar? Ribozom sadece bakın amino asitleri birleştiriyor. Oradan protein elde etmeye çalışıyor. Ama bakın amino asitleri ne yapıyor? Hazır kullanıyor. Bizler diyebiliriz ki amino asitleri kloroplastlar üretebilir. Neden? Çünkü bakın amino asit monomerdir. Kloroplastın temel görevi de monomer sentezlemektir. Glikoz, yağ asidi ve amino asitler gibi. Ve amino asitlerin çeşidinde radikal grup belirleyecek. İnsanların ya da canlıların yapısında 20 farklı amino asit vardır ve bunların çeşidinde radikal grup belirliyor. O zaman diyebilirim ki amino asitlerde 20 farklı radikal grup vardır. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi bakın amino asitler amfoterdir. Yani asitlere karşı baz, bazlara karşı ise asit gibi davranabilecekler. Ve unutmayalım amino grubu bazdır, karboksil grubu ise asittir diyeceğiz. Yine arkadaşlar amino asitler birbirlerine peptit bağlarıyla bağlıdır. Ben burada ne dikkat edeceğim? Bir kere bakın tek bir amino asitte peptit bağı yoktur. Aynen monosakaritlerde, aynen steroidlerde bağ bulunmadığı gibi, yani glikozit ve ester bağı bulunmadığı gibi tek bir amino asitte de peptit bağı yoktur diyeceğiz. Bu da çok değerli bizim için. Bakın şu da değerli. Peptit bağı kurulurken her zaman birinci amino asitin karboksil grubu ile ikinci amino asitin amino grubu birleşecek. Bakın bunun tersi mümkün değil.
Yani bizler ribozomlarda protein sentezi yaparken her zaman bakın birincinin karboksil grubunu, ikincisinin ise amino grubunu kullanacağız. Ve bunlar bağlanırken de açığa bir tane su çıkacak. Yani her zaman olduğu gibi glikozit, ester, peptit bağ fark etmeksizin bizler ne kadar bağ kuruyorsak o kadar da su açığa çıkartacağız. Bizim esansiyel amino asit bir kavramımız var. Aynen esansiyel yağ asitlerinde olduğu gibi bunun anlamı insanların üretemediği ve dışarıdan hazır almak zorunda olduğu amino asitlerdir. İnsan karaciğeri glikozdan amino asit, amino asitlerden glikoz, örnek veriyorum, yağlardan amino asit yapabiliyor. Ama hiçbir türlü bir temel ya da esansiyel amino asit üretemiyor. Bakın elimizde çok fazla miktarda temel olmayan amino asit varsa bunlardan temel amino asit yapma şansımız yok. Onun için bunlar bizim için zorunlu almamız zorunda olduğumuz amino asitlerdir diyebiliriz. Ve arkadaşlar yeşil bitkilerde esansiyel amino asit bir kavramımız yok. Yeşil bitkiler ihtiyaç duyduğu amino asitlerin tamamını kendi üretebiliyor. Bakın benim burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Bir yeşil bitki her türlü amino asit üretmek zorunda değildir. İhtiyacı varsa eğer bu amino asitleri üretebiliyor. Daha net bir cümle kullanmak gerekirse yeşil bitkiler için esansiyel organik madde yoktur. Çünkü bu bitkiler ihtiyaç duydukları bütün organik maddeleri kendileri mutlaka üretebilecekler. Her canlımızın bakın proteini kendine özel demiştik. Çünkü protein sentez emrini bizlere DNA veriyor. Ve her canlımızın da DNA'sı farklı olduğu için bizler diyebiliriz ki her canlının proteini kendine özeldir. 20 farklı amino asiti canlılar kullanabiliyor. 20 tane farklı amino asit canlılar kullanırken de herkes kendine özel bir protein sentezliyor. Bunun da sebebi kullanılan amino asitlerin sırasının, sayısını ve dizilişin farklı olmasıdır. Evet, tüm canlılarda 20 farklı amino asit vardır. Ama diyoruz ki her canlı bu amino asitin sırasını, sayısını ve dizilişini farklı kullanabiliyor. Ve arkadaşlar proteinlerin farklı olmasında peptit bağlarının ve bizim sentez yapan ribozomumuzun bir etkisi yoktur. Bir kere peptit bağlarının zaten çeşidi yoktur. Ribozomlar da sadece ve sadece verilen emri yerine getirirler. Onun için ben bir protein sentezini hangi ribozomda yaparsam yapayım sonuç her zaman aynı çıkar. Tekrar etmek gerekirse canlılarda 20 çeşit amino asit bile olsa her canlı kendine özel protein sentezleyebilecek. Bunun da sebebi kullanılan amino asitlerin sırasının, sayısını ve bakın çeşidinin farklı olmasıdır diyeceğiz.
Ben niye dikkat edeceğim? Burası değerli arkadaşlar. Karaciğerde esansiyel amino asitler esansiyel olmayan amino asitlere dönüşebiliyor. Yani ben dışarıdan kendim için zorunlu olan bir amino asit almışsam ve bu hücremde fazlaysa bunu esansiyel olmayanlara dönüştürebiliyorum. Ama esansiyel olmayan bir amino asiti bizim esansiyel amino asite dönüştürme şansımız yok. Zaten esansiyel bakın almak zorunda olduğumuz amino asitlerdi. Bunu bizim hiçbir türlü bakın yapma şansımız yok. 3'teki daha önemli bir örnek. Bir esansiyel amino asite bakın farklı bir esansiyel amino asite bile dönüşemiyor. Yani sonuç itibariyle bir karaciğerde her ne yolla olursa olsun esansiyel bir amino asit asla üretilemiyor. Ama esansiyel bir amino asit ihtiyaç duyulduğu zaman esansiyel olmayan bir amino asite dönüşebilecek. Bura değerli. Biraz size karışık gelmesin. Net bir şey aslında. Buraya böyle dikkat edersek aslında faydalı olur. Proteinler arkadaşlar bozulabiliyor. Bakın proteinler yüksek ve düşük sıcaklıklarda, kuvvetli asit, kuvvetli bazlarda, yoğun tuzda, yüksek basınç ve radyasyonda bozulabiliyor. Natürasyon bakın doğal demek. Denatürasyon da doğallığın bozulması anlamına geliyor. Aslına bakarsak bir protein sentezlendiği zaman aslında bakın şöyle zincir şeklinde üretiliyor. Daha sonra biz bunları kendi üzerine katlayarak şöyle bakın şu şekilde biz bunu işlevsel hale getiriyoruz. Benim burada çizdiğim şekil aslında bir enzim şekli. Buradaki proteinimiz katlandığı zaman bakın işlevsel hale gelmiş oluyor. Yani bizler hemen böyle protein üretince o protein direkt enzim olup iş görmüyor. Bunun katlanması gerekiyor. Denatürasyon ise buradaki katlanmış halin tekrar zincir şekline geri dönmesidir. Yani denatürasyon proteinin paramparça haline gelmesi değil aslında, katlamış olduğum proteini tekrardan geri açıyorum. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Biz bir ip aldık, böyle yumak yaptık ve burada biz işlevsel protein elde ettik. Denatür ederken de o yumağı tekrardan açarak ipliğimizi tekrar tek bir zincir haline getirdik. Onun için denatür olmuş proteinlerde amino asitlerin sayısı, sırası ve dizilişi asla değişmez. Ve peptit bağları da bakın ne yapar? Korunmuş olur. Burada değişen tek şey işlevselliğin bozulmasıdır. Ben proteini katlarken zaten işlevsel hale getirmiştim.
Denatür ettiğim zaman da zincir şekline tekrar getirdiğim zaman da aslında ben burada ne iş yaptım? Onun işlevselliği tekrardan bozmuş oldum. Net bir cümle kullanacağım. Denatür olmuş proteinlerde, bunu asla unutmuyoruz. Amino asitlerin sayısı, sırası ve çeşidi asla değişmiyor. Peptit bağlarım değişmiyor. Değişen tek şey işlevselliğin bozulmasıdır. Ne demek bu? Artık buradaki protein iş yapmaz hale gelecek. Yine arkadaşlar denatür olmuş proteinler bakın besin değerlerini kaybetmezler. Ben yumurta pişirdiğim zaman aslında orada proteini denatür etmiş oluyorum. Ama onu güzelce yiyebiliyorum. Çünkü neden? Besin değerini korumuş oluyor. Renatürasyon bazen denatür olan proteinler tekrardan eski haline geri gelebiliyor. Bakın replay demek tekrar oynatma demek. Renatürasyon da doğallığın tekrardan geri gelmesi anlamına gelecek. Yani bazen bizler denatür etmiş proteinleri de eski haline bir şekilde getirebileceğiz. Şuradaki bakın ikinci açıklama oldukça önemli arkadaşlar. Bakın biz enerji üretirken 3 farklı besin kullanabiliyoruz. 1. Yağlar, 2. Karbonhidratlar, 3. Proteinler. Yani ben bunların monomerlerini kullanacağım. Bakın bir solunum sonucunda, oksijenin solunum sonucunda eğer dışarıya amonyak çıkmışsa benim burada kullandığım monomer kesinlikle amino asittir. Yani diyoruz ki bizler oksijenli solunumda eğer amino asit kullanırsak bu solunum sonucunda karbondioksit ve suyun yanında bir de arkadaşlar mutlaka dışarıya amonyak çıkışı da meydana gelecektir. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir oksijenli solunum sonucunda eğer dışarıya amonyak ya da bunun türevleri üre, değil mi? Bunu dönüştürülünce ya da bakın ürik asit çıkıyorsa benim burada kullandığım monomer kesinlikle bir amino asittir diyeceğiz. Ve hangi amino asit kullanırsa kullansın mutlaka dışarıya amonyak çıkacak. Niye? Çünkü tüm amino asitlerde azot vardı. Dolayısıyla bu azot da mutlaka amonyak şeklinde dışarıya çıkması gerekiyor. Burada bakın gene oldukça değerli. Protein ne iş yapar? Bir kere arkadaşlar dokularda, organlarda en fazla oranda bulunan bizim organik maddemiz proteindir. Tabii ki beyin hariç diyoruz. Hücre zarında da aynı şekilde en fazla oranda bizim proteinimiz var.
Bir kere proteinler yapıcı, onarıcı ve düzenleyicidir. Enzimlerin ve hormonların yapısına katılırlar. Tüm enzimlerin yapısında mutlaka protein vardır diyebilirim. Ama hormonlardan sadece bazılarının yapısında var. Çünkü hormonlar steroid yapılı olabiliyorlar. Proteinler savunmada görev alabiliyorlar. Antikor, antitoksin gibi bu moleküllerin yapısına katılabilecekler. Yine kanın ozmotik basıncını ayarlayabilecekler. Bu da arkadaşlar albümindir. Bir insanın kanında albümin eksikliği varsa bu insanda bakın ödem oluşur. Bu da çok değerli denemeler için. Yani ödem oluşan bir insanda diyebiliriz ki albümin eksikliği olabilir diyebileceğiz. Afrika'daki insanların ya da bebeklerin karınları şişkindir. Buradaki karın şişkinliği sebebi de ödemdir. Bunun da sebebi albümin eksikliğidir diyebiliriz. Bu da bakın çıkıyor denemelerde. Alveolarda solunum gazı taşıyan hemoglobinlerin yapısında yine protein var. Çizgili kaslarda oksijen depolayan miyoglobinlerin yapısında yine protein var. Kanın pıhtılaşmasından görevli fibrinojenlerin yapısında yine protein var. Tüm kaslarda bulunan ve kasılma gevşemeyi sağlayan aktin ve miyozinlerin yapısında yine protein var. Saç, tırnak bunlarda protein var. Yine hücre zarının yapısında protein bulunabiliyor. Yani bakın antikor, antitoksin, albümin, globulin de olabilir. Hemoglobin, miyoglobin, fibrinojen. Yine bakın aktin, miyozin bunlar protein yapılı moleküllerdir. Çok değerli bir şey söyleyeceğim. Buradaki moleküllerin hepsi bir canlının kendine özeldir. Yani bunlar bakın bizim özgün moleküllerimizdir. Niye? Çünkü bunların yapısında protein var. Protein de bizlerin özgün molekülleriydi. Bu da yine bakın çıkmış bir soru. Peki bende protein eksikliği varsa neler ortaya çıkabilir? Tabii ki bakın şurada saydığım moleküllerin olmadığını düşünürsek bunlar olmazsa ne olurun cevabı da protein eksikliğinde ne meydana geleceğini cevabını da bize vermiş olacak. Bir kere metabolizma aksar. Niye? Çünkü enzimlerin yapısına katıldığı için ben enzim üretemeyeceğim. Büyüme gelişme olumsuz etkilenir. Çünkü onarımda bunu kullanacaktım. Elimde yok. Savunma zayıflar çünkü antikor ve antitoksinlerin miktarı azalabilir. Çabuk hastalanırız. Çünkü hemoglobin yok. Oksijen taşıyamıyorum. Enerji üretemiyorum. Yaralar geç kapanır. Çünkü fibrinojen yapısına katılmıştı.
Yine kan geç pıhtılaşıyor, fibrinojen kaynaklı. Kansızlık görülür, hemoglobin kaynaklı. Zihinsel gelişim geriler, çünkü yapıcı onarıcıydım. Organ yetmezliği, yıpranan organları yenileyemem aynı şekilde. Aktin miyozinler vardı, kaslarım kasılıp gevşeyemez ve ödem oluşabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi birçok hastalık meydana geliyor. Onun için protein tüketmek aslında oldukça değerli. Peki ben çok protein tüketsem bir sorun ortaya çıkar mı? Evet, ortaya çıkar. Bunun da ismi bakın gut hastalığı diye geçiyor. Zengin hastalığı. Yani insanlar çok fazla miktarda protein tüketirse böyle eklem yerlerinde yavaş yavaş amonyak birikiyor ve buralarda ağrılar başlıyor. Gut hastalığı, bu da protein fazla kullanılmasından kaynaklı bir hastalıktır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Biraz kısa tutmak istedim. Proteinleri gördük, yapısını gördük, hangi maddelerde bulunduğunu gördük ve eğer eksikliği varsa nelerin meydana geleceğini hep beraber bulmaya çalıştık. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.